Değerli dostlar, karlı bir Gölhisar sabahından sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Bugün uzun bir aradan sonra ilk defa böyle kar yağıyor. Her esasında tanesi bir altın hükmünde. Hani kış olmayınca iş olmaz derler ya, kış kışlığını kuş kuşluğunu bilecek. İnşallah kuruyan çeşmelerimiz tekrar gözlenir, şarıl şarıl akar. Bugün sizleri ada çayıyla tanıştırmak istiyorum. Hepimizin bildiği çay ama niye iyi gelir? Bizim bu tarafta karot da derler buna. Hatta evimizin önüne ektik. Bak bu şekilde. Bunu mesela uzun süre ecdadımız hayvan tedavisinde de kullanmış. Mesela hayvanın bir yeri yaralandığı zaman keçi, koyun, inek bunu kaynatırlar, soğuturlar. O yaraya döktükleri zaman hızlı bir şekilde o yarayı kapatır. Hatta inen göğsü yaralandı. Yine aynı şekilde soğutup bardağa koyup inen göğsüne tuttuğun zaman hızlı bir şekilde yarayı kapatır. Hatta eşeğe hakaret olur diye Üstad Hazretleri işlek demiş. İşleğe semer vurdukları için sırtı yağır olur. Aynı şekilde bu otu kaynatırlar, soğuturlar. O yağır olan yere döktükleri zaman hızlı bir şekilde o yarayı kapatır. Böyle bir özelliği var. Zaten dikkat edersek bu bitkinin yaprağı böyle mideye benzer. Hal diliyle der ki ben mideyi tedavi ederim demek ister. Mide rahatsızlıkları olan varsa yine sıcak değil de soğuk olarak bunun kaynatıp suyunu soğutup buzdolabına koyalım. Her sabah bir bardak bunun suyundan içelim. Üzerine de bir yemek kaşığı çambalı alalım. Şimdi arının yaptığı baldan olsun değerli dostlar. Yani insanlar arıya güvenmiyoruz deyip kendileri yapıyorlar balı. İşte onun için çam balı sindirim yolları ve solunum yolları hastalığının bir numaralı ilacıdır. Bu şekilde bir hafta devam edelim. Etkisini siz de göreceksiniz inşallah. Rabbim kullananlara Şafi ismiyle şifa versin inşallah.